Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün iyi bir urban yaptık. Yeni merdivenler. Urban kısacası e, merdivenden inme. Şarkıyı gereken yere koydum. Yani sadece gereken yere koydum. Birazcık lastik sesi dinleyin. O zaman siz videoyu izlemeye geçin. İyi seyirler. Hadi in. Boş mu?
Kanka ben bu arada idare indim he.
Ben ilk başta ilk inişe.
Kanka gerçek zor.
Çok zor kanka.
Yamuldum ben. Kanka benim banyomun tertemiz dersen peki.
Sağa döneceğiniz buradan. Bas bas bas.
Eee ata çok tabii. Ben şarkı açacağım. Bu ne, bildirim geldi.
Uç uç. Evet. Sağ sol. Bak solda bir şey var, açık yer. Giriyoruz oraya taramaya. İn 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 in.
Oha bu ne?
İn in in.
Ne oluyor?
Kayıtta mı?
Bas bas.
Onu altı saldım.
Hadi. Pedal basma o zaman.
Bas bas.
Bak hızlı gitme. Seninkiler ve çakılırsın. Bak ani dönüşler var, biliyorsun değil mi? Hiç yavaşlama, yokuş yukarı çıkalım direkt.
Geldim. Stop.
Bir şey söyleyeceğim artık. Geliyor.
Arkamdan gel.
Geliyor.
Ya gene attı ya. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki de kendinize bağlı. Görüşürüz ve bay bay.